Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sizlere intihar eden birinin son yaşadıklarını aktaracağım. İsmini vermek istemiyorum. Çünkü gizlilik ilkesine aykırı ve yaşanmış bir hayatın hikayesi. Aynen şu şekilde anlatıyor. Ben daha küçükken babam annemi sürekli döverdi evde. Annem sürekli dayak yerdi babamdan. Babam çok ama çok zalim bir insandı. Bize evde günlerce yemek vermezdi. Aç, susuz bırakırdı. Hatta en küçük kardeşim açlıktan vefat etti. Bize hapishane gibi oda yapmıştı. Beni dışarı bırakmıyordu. Annem gün yüzü göremiyordu. Sürekli eve sarhoş geliyordu. Önce annemi, sonra beni döverdi hep. Bir gün annemin çok sevdiği komşusu Fatma teyze vardı. Fatma teyze bizlere gizli gizli yemek verirdi. Onun sayesinde karnımızı doyururduk. Anneme bir gün dedi ki, bir hoca varmış, kağıt yapalım, belki düzelir demiş her şey. Annem de çaresizce kabul etti. Bir gün babam evde yokken Fatma teyze bize geldi. Annemle beraber hocanın yanına gitti. Hoca anneme bir kağıt vermiş ve büyü yapacağını söyleyerek annemleri göndermiş. Fatma teyze ile annem tam kapıdan girecekken babam annemi gördü kapıda. Fatma teyze, oğlum işimiz vardı, bana yardım etti demesi bile fayda etmedi. Annemi tekrardan sen nereye gittin diyerek dövdü. Aradan 10 gün geçti ve babam sarhoş şekilde eve döndü. Bugün anneme ve bana karışmadı hiç. Acaba Fatma teyzenin dediği hoca gerçekten de doğru mu? Gerçekten de yaptığı büyü tuttu mu ki babam eskisi gibi değil? Bir akşam babam namaza başlayacağını söyledi. Annemle ben birbirimize şaşırmış şekilde baktık. Belki de her şey yoluna girecekti. Belki de hayalini kurduğum mutlu bir yuvamız olacaktı. Babam namaza başladı. Eve saatinde gidip gelmeye başladı. Gün geçtikçe daha çok mutlu olmaya başladık. Ben tekrardan okula başladım. Üniversite sınavına girdim ve güzel bir puan alarak en güzel şehirde üniversiteyi kazandım. Okula gittim. O zamanlarda tabii cep telefonu yoktu. Annem mektup yazardı hep. Bir gün annemin mektubunu okuduğumda tüylerim diken diken olmuştu. Mektupta aynen şu şekilde yazıyordu. Canım oğlum, beni merak etme. Ben iyiyim ama baban hiç iyi değil. Ona bir şeyler olmaya başladı. Kendi kendine sürekli evin içinde konuşmaya başladı. Aynanın karşısında kendine bakıp gülmeler falan. Çok korkuyorum oğlum. Babana bir şeyler oluyor. Geceleri yatmıyor. Sürekli evin arkasına gidip saatlerce orada boş boş etrafa bakıyor. Artık ben de korkmaya başladım. Tez vakitte gel oğlum. Ben de sınavlara az kalmıştı. Hemen otogara gidip bilet kestim. Sınavlardan sonra hemen memlekete döndüm. Babamı gördüğümde tanıyamadım. Bir deri bir kemik kalmıştı babam.
Babam çok zalim biriydi ama sonuçta babamdı. Onu takip altına almaya karar verdim. Geceleri banyoya girip saatlerce çıkmıyordu. Geceleri kendi kendine konuşup sürekli şu mırıldanmaları duydum. Beni ve ailemi rahat bırak diye. Bir akşam tam yatağa girdiğimde düşüncelerle uykuya daldığım esnada annemin çığlık sesiyle uyandım. Koş, babana bir şeyler oldu. Yetişin komşular diye bağırıp durdu annem. Odunluğa gitmemle babamı tavanda asılı buldum. Birden yere indirdim ki hayatını kaybetmiş artık. Babamı defnettik. Bize bıraktığı tek şey geçmişteki yara izleri ve mutsuzluğa tekrardan kapıları açması. Komşular, akrabalar taziye ziyareti için 3 gün boyunca geldi. Sonra misafirler kesildi. Annemin ve benim psikolojimiz alt üst oldu. Hemen Fatma teyzenin yanına gittim. Ona hangi hocanın yanına gittiğini sordum. Adresini aldım ve o hocanın yanına gittim. Hocaya anlattım her şeyi ve nedenini sordum. Bana babana ölüm büyüsü yaptığını söyledi. Neden böyle bir şey yaptın hocam dedim. Annenin o zamanlar durumu içler acısıydı. Anneni kurtarmak için yaptım dedi. Ama tahminimce daha gitmedi. Kara büyü üstünüzde. Siz de dikkatli olun evladım dedi. Hocam dedim, kurtulamaz mıyız? Ben her şeyi deneyeceğim. Gerisini bekleyip göreceğiz dedi. Eve döndüm artık. O kadar çok yorgundum ki. Uyudum ve gözlerimin önünde bir şeyler geçtiğini hissettim. Bana mı öyle geliyor acaba dedim. Okulu bırakıp annemin yanında kalmak daha uygun dedim. Ve okuduğum şehre gidip eşyalarımı toplayıp tekrardan memlekete döndüm. Annem de ben de çaresizce tekrardan hayata devam etmek zorundayız. Aradan 5 yıl geçti. Annem, oğlum ben artık yaşlandım. Sana bir kız alalım da gözüm arkada gitmesin dedi. Ben bugün varım, yarın yokum. O yüzden mürüvvetini göreyim dedi en azından. Annem Fatma teyze ile beraber kız aramaya gittiler. Bir tane köyden kız buldular. Gittik kıza baktık. Beğendik birbirimizi. Nişan yaptık. Düğün için tarih verdik. Düğün gecesi geldi çattı. Ben gerdeğe gireceğim zaman yatakta kara yılan görmemle odadan kaçmam bir oldu. Tövbe bismillah, neler oluyor dedim. Tekrardan odaya girdiğimde her şeyin normal olduğunu gördüm. Belki de düğünün verdiği yorgunlukla hayal görmeye başladım. Eşim çok iyi bir insandı. Annemi öz annesi gibi severdi. Annemle de çok iyi anlaşıyordu. Bir gün eşim hamile olduğunu söyledi. Mutluluktan havalara uçuyorum. Baba oldum diye. Aradan 9 ay geçti. Bir gece aniden gök gürüldemeye başladı. Rüzgar olabildiğince sert esmeye başladı. Elektrikler kesildi.
Annem hayırdır inşallah dedi. Tam o sırada eşimin doğum sancısı tutmaya başladı. Annem koş Fatma teyzeni çağır dedi. Fatma teyze geldi. Komşular da yardıma geldi. Doğum başladı. Birden içeriden bağırma sesleri geldi. Bu bebek değil, bu yılan, kaçın demesiyle odaya koştum. Eşimi kanlar içinde buldum. Yılanla beraber eşim de ölmüş. O an dünyalar başıma yıkıldı. Sinir krizi geçirdim. Ambulansı aradılar. Hastaneye yatırdılar beni. Eşimi kaybettim. Çocuğumu kaybettim. Bir süre tedavi gördükten sonra taburcu oldum. Evet, sırada intihar mektubumu yazıyorum. Artık yaşamdan da zevk alamıyorum. Annemin gittiği hoca büyücü çıkmış ve ailemin yok olması için bize büyü yapmış. Sırada kim var? Annem mi? Ben mi? Geceleri kabuslar görmeye başladım. Sürekli sürekli rahatsız edilmelerim artık dayanmaz hal almaya başladı. Ben de babam gibi kendi kendime konuşmaya başladım. Banyodan saatlerce çıkmadım. Arka bahçeye gidip boş boş etrafa bakmaya başladım. Kendi kendime rahat bırakın bizi demelere başladım. Babamın kaderini yaşıyorum şu an ama ben onların kontrolü altına girmeyeceğim. Hayatıma son verme kararı aldım. Annemin ızdırap çekmemesi için önce onu, sonra da kendimin infazını yapacağım. Ertesi gün gazete manşeti. Cinnet geçiren kişi önce annesini sonra da kendisini vurarak öldürdü. Demem o ki büyü yapan da yaptıran da sonu ibret. Kesinlikle ve kesinlikle büyü yapmayın. Büyü dönüp dolaşıp yine sizi bulur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni hikayelerden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.